Endülüs'ün ayrılmaz parçası kabul edilen topluluklardan biri de Çingeneler. Önce on birinci yüzyılda Hindistan ve kuzeyinden sürülmeye başladılar. Ardından acımasız Moğol kılıcı onları daha batıya sürükledi. Sonunda aslında geç bir dönemde on beşinci yüzyılda İspanya'ya ulaştılar. Burada da ortalık yerlere değil, gözden uzak bölgelere yerleşmeye çabaladılar. Çingenelerin İber Yarımadası'na ayak bastıkları dönem, bu topraklarda farklı olan için zor yılların yaşandığı bir dönemdi. Bu yüzden tıpkı kendileri gibi farklı kabul edilmeye başlanan Müslüman ve Yahudilerle ortak bir yazgıyı paylaştılar. Onlar gibi savunması kolay, gözlerden ırak mekanlara yerleştiler. Granada'da Elhamra Sarayı'nın arkasında hala duran mağaralar ya da yine o çevredeki Guadix'te bulunan mağara evler, zulümden kaçan herkes gibi onların da mekanı oldu. Çingeneler de tıpkı bölgenin Müslüman ve Yahudileri gibi bir seçime zorlandılar. Önlerinde ise sadece iki seçenek vardı. Engizisyonu icat etmedikleri halde en katı uygulamalarını gerçekleştiren Hristiyan İspanyol yönetimi ve kilisesi, Çingenelere de ya Hristiyanlık ya Engizisyon diyordu.
Tarih boyunca katliam ve sürgünlerle iç içe bir yaşam süren, her yerden kovulan, meydana gelen her felaketin haksız yere sorumlusu kabul edilen bu göçmen topluluk, Endülüs'te daha yerleşik bir hayata geçti. Endülüs'ün kendilerine yurt olmayı kabul etmesine karşılık, Çingeneler de Endülüs'e büyük bir armağan verdiler. Flamenco. Kelimenin kökeni için Arapça gösterilmektedir. Kaçak anlamına gelen felak kelimesiyle köylü anlamına gelen menfanın birleşmesinden, yani kaçak köylü anlamındaki felak menfa'dan flamenco adının çıktığı düşünülmektedir. Endülüs'ün nasıl bir harman olduğunu en iyi anlatan somut örnek nedir diye sorulsa, verilecek cevap herhalde flamenco olurdu. Flamenco, Çingenelerin kendilerine has müziğinin İber Yarımadası'ndaki diğer bütün toplumlardan aldıklarıyla gelişip yeni bir forma ulaşmasıdır. Gerek müzik, gerekse dans olarak bu özgün ses ve beden dilinde Çingene, Müslüman Arap, Kuzey Afrika, Yahudi ve yerli İspanyolların hepsi bulunmaktadır. Ne birini içinden çekebilir, ne de diğerlerinden üste çıkarabilirsiniz. Doğulu bir ses olduğu hemen anlaşılan flamenco için sadece doğulu demek de mümkün değil. En çok acıyı anlatsa da acıyı bile coşkulu bir hüzünle anlatma maharetine sahip. Bunu o dili bilmeyen dünyanın her köşesinden insana eksiksiz aktarabilen flamenco, bugün İspanya denilince akla gelen en önemli ve en popüler simgelerin başında geliyor.
Endülüs sadece flamenko demek değil şüphesiz. Ama flamenko demek kesin olarak Endülüs demek. Hindistan kökenli çingenelerin uzun yolculuklarının ardından buluştukları mağaralarda Müslüman Arap ve Yahudilerin de katkısıyla meydana gelen bu form, son haline bizzat yarımadanın yerlilerinin sesini de kendine katarak ulaştı. Ortaya çıkan sadece bir müzik ve dans değildi. Flamenko, hayatı algılama ve bir duruş sergilemenin de adı oldu.
The index now remains there, so return with it from there without going any further.
Dünyaca ünlü flamenko ustalarından Paco de Pena, verdiği röportajlarından birinde flamenko'nun tek başına Çingene, Arap, Yahudi ya da İspanyol olmadığını, bütün bu unsurların içinde eridiği bir form olduğunu vurguluyor. Ünlü müzisyene göre flamenko sadece doğulu olmamakla birlikte ses kullanımında bu niteliği öne çıkıyor.
Not there, don't force it. Just let it happen in the right movement. Yeah? Do it again.
Pena'ya göre flamenko'nun özellikle solo bölümlerinde İstanbul'da ezan okuyan bir müezzinin çağrısını çok hatırlatan bölümler mevcut.
It's not bad. Give it a
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Müzik zaten gene çıplak kulakla e, algılanan bir şey olduğu için e, farklı kültürlerden olan insanların birbirlerinin müziğinden yararlanmaları görece kolay. Müzikçiler çünkü başka türlü insanlardır. Müzikle doğrudan ilgilenen bir saz çalanı. Onlar ne olursa olsun bir başka türlü işitirler sesleri. Onun için yine Arapların oraya götürdüğü e, musiki anlayışı, işte o e, ağırbaşlı, gamlı hava vesaire, o ağır elem e, anlayışı.
İspanyolları bir türlü, e, Portekizleri de başka türlü etkilemiştir. Portekiz'de fado dediğimiz e, musiki türü, saudades e, dedikleri, yani sevda kökünden gelen bir e, amansız aşkı anlatır. Onun acısıyla dolu bir müziktir. E, İspanya'da da flamenco dediğimiz musiki doğrudan doğruya Arap e, müzik kaynaklarından etkilenmiş, işte bir şeyin e, e, çobanın e, o sırada şeyden kaçmakta olan, Engizisyon'dan kaçmakta olan Müslümanlarla dağda buluşup onlardan işte aldığı etkilerle falan ilk flamenkoyu söylediğine dair herhalde büyük ölçüde masal diyebileceğimiz şeyler var ama bütün masallar gibi e, sonunda bir yerinde bir e, gerçeklik e, özü de taşıyan hikayeler bunlar.
İzleyen de kelimelere dökülemeyen o heyecan hissini veren, kendisini beğendiren, izleyiciye katılma çağrısı yapan bir anlamda o müziğin ve dansın ruhuna İspanyollar duende diyor. Bir İspanyola göre flamenkoyu bu kadar büyülü yapan, İspanyolcanın tüm dillere katkısı olan duende kelimesinin anlattığı o ateş, o gizemli güç. Tanımını yapmakta hiçbir sanatçı ve gözlemcinin başarılı olamadığı duende, Federico Garcia Lorca'nın da flamenko'da işaret ettiği en önemli vasıftır. Endülüs'ü ve onun kültürünü daima önemsemiş ve gündeme getirmeye çalışmış olan şair, kendisi kadar ünlenmiş üçlemesi Kanlı Düğün, Yerma ve Bernarda Alba'nın Evi oyunlarında flamenko'ya özel bir yer vermiştir.
Flamenco yani özbeöz bir Endülüs ürünü olan bu müzik, beklendiği gibi modern dönemlerde de etkisini sürdürdü. Günümüzde de tanınan Paco de Pena yanında çok sayıda besteci ve müzisyen Endülüs'ten de flamenco'dan da etkilendi. İspanya'nın yetiştirdiği en büyük müzisyenler arasında sayılan Asturias'ın bestecisi Isaac Albeniz, en iyi vurgularını Endülüs'ü düşünürken yaptığı bilinen bir bestecidir. Rodrigo'nun gitar konçertosunun ünlü bestecisi Joaquín Rodrigo Vidre sadece Endülüs ve flamenco'dan etkilenmedi. Bizim için ayrıca önemi olan bir hayat sürdü. Tam altmış dört yıl evli kaldığı eşi piyanist Victoria Kamhi, İstanbul doğumlu bir Türk vatandaşıydı. Çingenelerin kıskançlıkları üzerine bir öykü anlatan ve sahnelenen ilk bale eseri olan El Amor Brujo'yu besteleyen Manuel de Falla, eserinde flamenco'dan büyük oranda yararlanmıştır. Falla'nın İspanya Bahçelerinde Geceler isimli orkestra eserindeki esintilerde yine Endülüs'ün bahçe zevki ve flamenco'nun etkisinin bulunmadığını öne sürmek kolay değildir. Tarrega, Andreas Segovia, Enrique Granados ve daha niceleri flamenco ve Endülüs'ten esintileri günümüze taşıyarak ölümsüzleştirmiştir. Yaşanılan tüketim ilişkileri içinde her ürünün başına gelen, kaçınılmaz olarak kültür ve sanat ürünlerinin de başına geliyor. Flamenco da bundan nasibini almış durumda. Bugün gösterilerde ya da televizyonlarda geniş kitlelerin beğenisine daha doğru bir sözcükle satışa sunulan türde flamenkolar da var.
Bunların arasında en yaygın olanı Sevilla'ya ait bir tür olan Sevillano'nun stilize hali.
Ay, que no viene. Tiriti tram, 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 tram,
Her şeye rağmen flamenko insanları kendisine çekmeye devam ediyor.
tram, tram, tiriti tram, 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 ya, esa, ele, ele, ele.
Bu çekime kapılanlar arasında Türkiye'den katılanlar da var.
İsmim Asime Can Özözer. bin dokuz yüz doksan yılında Galatasaray Lisesi'nden, bin dokuz yüz doksan altı yılında da Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. dört sene boyunca e, mühendis olarak çalıştım. Bu dönemde de e, hobi olarak flamenko dansını yapmaya başladım. O kadar çok etkilendim ki e, ilk başladığım kursta, dört aylık kursta bu danstan. Ee, uzun vadede, e, en kısa zamanda hatta e, İspanya'ya gidip ben bunu yerinde öğreneceğim ve mümkün olursa da bunu meslek olarak yapacağım diye kafama koydum.
La viña, la flamenca que camelón ya me está quitando la vida. La flamenca que camelón ya me está quitando la vida.
Mühendisliği bırakacak kadar flamenkoya gönül veren Türk dansçı, sonunda ders verecek kadar kendisini geliştirir.
Cuando se entran caen por la bahía, se entra en el paraíso la alegría, de la alegría prima, de la alegría, cuando se entran caen por la bahía.
Para biriktirmeye çalışarak önce buraya e, Sevilla'ya araştırma yapmak için Madrid ve Sevilla'ya okullar araştırmaya geldim. Zamanla e, yeterli imkanı elde edince iki bin yılında mühendisliği tamamen bıraktım ve birer aylık e, sürelerle Sevilla'ya gelip ders almaya başladım. Önce e, daha çingenelerden, yani flamenko'nun özünden başladım. E, sonra Türkiye'de hocalık yapmaya başladım.
Te veo doble,
E, daha sonra da yavaş yavaş buradaki bir aylık süreler çok kısa gelmeye başladı.
pena me da te veo.
Üç aya çıktı bu süre. Sonra artık burada yaşamak istiyorum ben deyip e, öğrenci olarak geldim önce.
Y si no te veo doble, no siento yo más alegría que cuando me
E, beş senedir, beş seneye aşkın zamandır da burada yaşıyorum.
Asime Can Özözer, sonunda büyük ustalardan da ders alarak ilerlettiği dansıyla turnelere çıkmaya başlar.
entra tu nombre, que cuando me mientan tu nombre, que se alegra la duca mía. Cuando te vengas conmigo, ya donde te voy a llevar, voy a darte una huertecita Por la muralla real, por la muralla real, por la muralla real, cuando te vengas conmigo, a donde te voy a llevar.
Bunun öncesinde de Granada'da bir e, konservatuarın sınavına girdim. Onu kazandım. Mario Maya, Üstad Mario Maya'nın okulunda altı ay kurs gördüm. Oradan sonra Sevilla'ya geçtim. Burada da çok e, büyük üstadlarla çalışma şansım oldu. Üç sene önce de Carmen de Torres'in flamenco topluluğuna kabul edildim ve Moskova'dan başta olmak üzere birçok ülkede gösteriler yaptık. Ee, aynı zamanda e, Türkiye Avrupa Birliği'nde olmadığı için iş, e, burada oturma izni için e, kontratımın olması gerekiyor. Bir kafede Türk yemekleri yapıyorum, garsonluk yapıyorum. Bu şekilde oturma izni var. Aynı zamanda da flamenco dersi veriyorum. Kendim de ders alıyorum ve dans etmeye devam ediyorum. on iki Nisan'da e, Sevilla'nın Osuna kasabasında bir flamenco tiyatro gösterisinde dans ettim. Sevilla'da, Cadiz'de, e, Endülüs'ün çeşitli şehirlerinde zaman zaman gösteriler yapıyorum. E, Türkiye'ye de dönem dönem İstanbul'a, Ankara'ya gidip ders veriyorum.
Özözer, flamenkoya gönül veren tek örnek değil. Taylan da bu müziğin peşinden İspanya'ya gelen bir başka Türk. Türkiye'de flamenko tarzını sevdiren ve Türk müziğine uyarlayan en popüler isimlerse Öykü ve Berk kardeşler. Öykü ve Berk son olarak Sevilla'daki Panayır'da İspanyol dinleyicilerin karşısında hem orijinal hem uyarlama parçaları yorumladılar.
Y le susurraba historia al caer a la
İspanya'da kitleleri flamenko kadar etkileyen bir başka şeyse boğa güreşleri. Dünyada futbol neyse İspanya'da boğa güreşleri o. Ve boğa güreşlerinin de kökeninde yine Endülüs karşımıza çıkıyor.
İlk boğa güreşlerinin Nasri iktidarı döneminde Endülüs'te yapıldığı tahmin ediliyor. bin dokuz yüz kırkların en ünlü matadoru olan Manuel Rodriguez'e halife anlamında El Khalifa denilmesi bu yüzden tesadüf olmasa gerek. Zaten ünlü şair Lorca da boğa güreşlerindeki oley nidasının kökeninde ey Allah diye bağırılması olduğu görüşünde. Sebze ve hayvan pazarı olarak da kullanılan ve boğa güreşlerinin yapıldığı ilk mekanlar olan meydanlar en sonunda Engizisyon mahkemelerine ev sahipliği etmiş. Flamenko'yu üreten, boğa güreşlerini doğuran, oley nidasını bile hediye eden Endülüs, İspanyolcaya Arapçadan iki bin beş yüz kelime katmayı da başarmış. Çoğu tarım, ulaşım, şehirleşme, ticaret ve mutfakla ilgili alanlardaki bu kelimeler, İspanyolca üzerinden de Batı dillerine geçmiş durumda. Endülüs medeniyeti, bir medeniyetin resmi ölüm tarihinin hiçbir anlamı olmadığını ve tarihe daha farklı bakmamız gerektiğini ispatlıyor. Eğer öyle olmasaydı, bin dört yüz doksan iki yılından sonra Endülüs adına söylenecek fazla bir şey bulamazdık. Oysa Endülüs bizzat bugün İspanya'nın tüm hücrelerine az ya da çok sinmiş şekilde, bazen olduğu gibi, bazen dönüşmüş ve yeniden üretilmiş biçim ve anlamlarla yaşamaya devam ediyor.